Hepinize merhaba arkadaşlar.
Araba açtı. Hayır.
Bugün sizlerle birlikte bir evet hayır yarışması yapacağız.
Sizlerle birlikte anne yapacağız.
Bu ben soru soracağım. Minik kafalı kardeşim ise sorulara evet veya hayır demeyecek. Ben evet hayır deme diyebilirim.
Ama evet hayır oynayalım.
Ama kardeşim kardeşim diyemez. Şimdi hemen geçiyorum.
Derin bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Burada hayır da doğru var var. Hayır yok mu ya? Yasak mı oyunda?
Hayır da demeyeceksin. Evet de demeyeceksin.
Neden?
Vallahi onu bilemeyiz. Hadi.
Evet hayır.
Şimdi başlıyoruz. Bir, so, bir birinci sorun geliyor Destan.
Şansım mı pişiyor?
Hayır bitmiyor o şey böyle ne kadar doldurduğumuzu söylüyor. Heh tamam Destan. Şimdi soruyorum. Sen beni seviyor musun?
Seviyorum.
Gerçekten beni seviyorsun.
Evet.
Sok, sok, evet dedin. <laughs> Sok. Sok, sok, sok. <laughs>
Ah, gözleri, gözleri kör oldu.
Gel. Gel buraya arkadaşlar.
Gulum.
Evet arkadaşlar. Bu birinci soruda destanımız, küçük kafalı destanımız yenildi. Evet, ikinci soru geliyor Destan, hazır mısın?
Evet.
E, evet dedin. Geç. Neyse şaka şaka. Sorumu daha sormadım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Şimdi ikinci sorumu soruyorum. Hazır mısın?
Korkuyorum.
Bir daha soruyorum.
Evet, tamam. Hazırım.
Tamam. Şimdi bak bana. Şimdi ikinci soru geliyor. Ee, ım, şöyle diyeyim. Oyuncaklarınla oynamayı sever misin?
Ee, severim.
Ne, sevmez misin?
Severim.
Ha. Hmm. Babamı seviyor musun?
Seviyorum.
Çok, yani seviyorsun. Gerçekten seviyorsun.
Hem de kocaman.
Yani gerçekten seviyorsun.
Evet.
Ye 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 geç. Geç. Hayır kaçma. Destan gel. Gel. Zaten avlum var. Sok. Ben sok. <laughs> Sok sok gel. Gel.
<laughs> Yere akmasın, annem kızar.
Tamam yaptılar.
Yok yok. Birazcık sokacağız.
Ama evet doğru ya. Hep ben ağzımı oldu.
Neyse şimdi üçüncü soru geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Tamam.
Evet dedim.
Şöyle dön bana. Arkadaşlara da bakacaksın. Beni görmüyorsunuz herhalde. Bakayım beni görüyor musun? Şöyle. Heh tamam görüyorsunuz. Biraz da olsa vücudumu görüyorsunuz. Heh tamam bak bana. Hı. Peki Destancığım. Ee, sen kuzenlerini seviyor musun?
Ee,
Evet de ya da hayır de.
unuttum ya.
Hayır söyle hadi. Bekliyoruz.
Unuttum.
Arkadaşları bekletme.
Unuttum.
Neyse tamam başka soru gelsin. Daha küçük ya. Heh tamam. Bak bana. Bak bana. Bak. Heh. Şimdi. Destan bu ne?
Hmm, parmak.
Hayır. Bu ne? Bütün olarak. Bu ne?
Ee, el.
Evet. Bu gerçekten öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet dedin. Evet dedin.
Aa, ya evet doğru ya.
Destan hayır kaçma.
Evet.
Hayır ilk evet dedin. Bak. Bir daha bir dahakine doğru dersin tamam mı?
Sığmasın ya. Ya hayır sığmasın.
Tamam son bir tane daha sokalım.
Sana sığmayacak evet deyince.
Tamam tamam. Imposter. <laughs>
Tamam bu son.
Bir dahaki sefere doğru diyeceksin tamam mı?
Tamam doğru diyeceğim.
Ama evet dersen sokacağız yine.
Her şey doğru mu diyeceğim?
Hayır, hayır da dersen sokacağız. Evet de dersen sokacağız.
Doğru deyince
Sokmayacağız. Çünkü evet veya hayır demek yasak.
bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hep doğru mu diyeceğim?
Evet.
Doğru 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 doğru.
Galiba yani. İstediğin zaman.
Hadi doğru doğru.
Bu salak.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Video çekiyoruz babacığım.
Tamam, dikkatlisiniz değil mi?
Evet çok dikkatliyiz.
Kardeşinin boğazına ben sıkmak mıkmak yok demiştim.
Yok. Evet hayır yarışması çekiyoruz. Ceza var, suya kafasını sokuyoruz.
Tamam, çok dik.
Bu da havlusu.
Tamam, çok sokma, nefes alabilsin.
Tamam.
Ama ama sana
Zaten kendisi sokuyor.
Tamam.
Tamam.
böyle sana sağ ağzımızı sok.
Tamam. Hadi kapatayım. Baban özür dilerim yani babam ses.
Yani yani ağzımızı sok.
Evet şimdi dördüncü sorumuz geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ağzımızı sokacağım.
Tamam artık bir şey söyleme, sorumu sorayım ya. Bir sorumu sorayım, bir sorumu, bir sorumu sorayım.
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Oğlum.
Hiç kimse duymadı ya. Neyse. Hadi dördüncü sorumu soruyorum. Sen yerleri süpürmeyi seviyor musun?
Saç. Doğru.
Doğru. Gerçekten çok seviyorsun yani. Evet, gerçekten çok seviyorsun. Hayır, kafa sallamak yok. Cevap vereceksin. Gerçekten evet, doğru seviyorsun.
Doğru evet.
Gerçekten seviyorsun yani, evet. Hayır, kafa sallamak yok.
Doğru.
Tamam. Yo. Hmm, peki. Um, benle oyun oynamayı seviyor musun?
Doğru.
Gerçekten benle evet oynamayı seviyorsun.
Doğru.
Peki birazcık şey sorular sorayım. Sen yemek yemeyi seviyor musun?
Doğru.
Seviyorsun yani.
Doğru.
Hmm. Peki. Çok seviyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne zaman doluyor?
Ya da sana da olacak. Neyse. Gerçekten çok seviyorsun, evet.
Doğru.
Gerçekten evet. Seviyorsun, evet.
Doğru.
Evet. Ya sok. Evet.
Sen ne diyorsun ya?
Tamam. Dur soracağım. Sen nereden geldin bu yarışmaya peki?
Doğru. Ee, Edem.
He?
Edem.
Evden. E zaten evdeyiz.
Nereden bu?
Nızgın nızgın nızgın. Nızgın.
Yerden geldim unuttum.
Yok bir şey. He. Şimdi. Sen bak beş olunca beşinciyi sokunca bana sıra geliyor. Tamam mı?
Tamam.
Sonuncu soruyu so- soruyorum.
Bir kazandık, iki kazandık, üç kazandık da.
Tamam. Sonuncu soruyu soruyorum. Eğer bunu da bilersen sıra bana geçiyor. Tamam.
Tamam.
Hmm. Oyun oynamayı seviyorsun, anladık. Sen uyumayı seviyor musun?
Doğru.
Uyumayı sevmiyorsun ki sen uyumuyorsun sen.
Ee,
Birazcık zorlaştırayım dedim arkadaşlar.
ya diğerini unuttum. Bir şey söyleyeceğim.
E erken uyusaydım ben ne yapayım? Sok sok. Gözünü kapat sok. Gözünü kapat. Ben sokacağım.
Sadece ağzımızı sok.
Hayır. Ben sokacağım kafanı.
Tamam.
Sen de benim kafamı sokacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gözünü kapat. Burnunu tıka.
Yok dur ben tıkayım. Ben tıkayım. Yok öyle dur. Bunu böyle yap. Tamam. Gözünü kapat, ağzını kapa. Gel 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 gel.
Tamam.
Yüz, yüzünü sil.
Tamam.
Tamam.
Sonunda kendime geldim.
Sıra bende. Sor.
Dur bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Yanlışı hangisi? Nerede?
Hayır veya evet demek yasak. Hadi bana sor.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak.
Hadi sor soru hadi.
Telefonla doğru bir şey oynarsak yanlış bir şey mi olur?
Destan.
Kız, kızı.
Tamam hadi birinci soruyu sor.
Ya telefonla oynasak, kızarsak, annemiz kızarsa acaba ne olur?
Destan. Evet veya hayır demek deme yarışması oynuyoruz. Bana soru soracağım ya.
Ee, telefonla oyun oyn.
Oynamayı seviyor musun diyeceğim.
Telefonla oynamayı ne seviyorsun?
Hmm, çok seviyorum.
Tamam, bunu, bunu kabul ediyorum ben.
E zaten evet demedim ki.
Evet, evet demeyeceğiz. Çünkü evet diyorsan kafanı sokarım.
Tamam. Tamam. Hadi bir tane daha sor. Aynı onun gibi sor.
Aynısını sorabiliyor muyum?
Hayır, aynısını soramayız.
Ya hep ben aynısını.
Ona ona benzerini sor.
Ee, hmm, Kozya, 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 Zuraka, Duşaka, ne?
Oldu.
Seviyor musun? Sev.
Neyi? Anlamadım ki soru sormuyor.
Bak. Kozukta duraka düşerse seviyor musun? Seviyor musun anne?
Destan ne anlatıyorsun ya?
Kafana sokarım bence.
Hayır. Daha evet hayır bile demedim. Düzgün soru sor. Mesela de ki sen oyun oynamayı seviyor musun? Havluya sarılmayı seviyor musun? Öyle şeyler sor.
Sen telefonda oynamayı seviyor musun? Havluda sarılmayı seviyor musun?
Evet çok seviyorum.
Evet dedim.
Sokuyoruz.
Hayır, hayır ya. Dur burnumu. <laughs> Kork.
Kapat, kapat bunu.
Dur bunu aldım. <laughs> Korkuyorum, dur.
Hayır.
Tamam şunu bir takayım. Üstüm kirlenmesin.
Hadi.
Ay korkuyorum ya.
Hayır, yapmak zorundasın.
Öf. Bana geldi sıra.
Ne?
Ne?
Bende sıra değil mi?
Tamam hadi. Sok.
O kafanı sokar. Sığmıyor ki. Sığsız.
<laughs> O. Destan Destan. Hadi şimdi yok şey. Destan yapma. Tamam hadi. Hadi yeter, yapma öyle. Hadi. Hadi bana bir tane daha soru sor.
Aynada bakmayı seviyor musun?
Hayır.
Hayır dedim.
Hayır ya.
Yeter. Tamam. Sıkılıyorum. Dur. Ösürme diye kapattım. Tamam.
<laughs>
Sonunda.
Hadi. Şimdi bir tane daha soru sor. İki soruda yenildim.
Ee, sen şeyde gezmeyi seviyorum.
Evet seviyorum.
Ne dedi?
Evet. Ay hayır ya.
Yine hayır da dedin. İster çok sıkıcı. Söyle. Dur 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 yardım edin. Yardım. Yardım ona.
Destan sil yerleri.
Evet dokundu çünkü. Abi ne oldu?
Dur şunla silelim biraz. Annemiz gebertecek.
Abi. Annemiz bizi çık abi.
Neyse bir şey olmaz, onları temizleriz. Sırf video için evi yaptık ya.
Aa bir şey soracağım.
Hadi Destan bir tane daha sor.
Hala kırmızı yere vereceğiz.
Destan hadi son bir tane daha sor. Eğer bundan yenilirsem sana ödül var.
Ee,
Hadi sor bir tane daha.
ee, Üstünü değiştirmeyi seviyorum.
Ya çok zor oluyor. Hiç sevmiyorum. Hayır hayır demedim ki.
Tamam, bunu doğru de.
Tamam, bir tane daha sor, yenilirsem oyun bitiyor.
Ee, bunu sarsam üstümü değiştirmeyi istedim ben. Ne desem acaba? Tablette bir şey çizgi film izlemeyi seviyorum.
Evet çok seviyor. <gasps> Hayır ya, demedim demedim.
Evet dedi.
Ya hayır ya, bana ne ya? Hayır sokma.
Ağzını sokacağız saysını. Ağzını sok. Tamam yeter.
Sokmadın ki.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar şimdi Destan'a ödülünü veriyoruz. Evet arkadaşlar, Destan'ı şimdi Destan'a vermeye gidiyoruz. Destan.
Ne?
İşte sürprizin.
Ya.
Arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Ay zaten birazdan banyo yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hemen size hatırlattığım gibi basın butonlara, kırın. Bakalım rekoru kırabilecek miyiz? Bu video tam olarak elli bin like istiyorum. Hadi bakalım bunu başarabilecek miyiz? Anne.